Bypass ameliyatlarını kimlere yapıyoruz? Aslında bypass ameliyatlarını beden kitle indeksi kırkın üzerinde olan obez bireylerde güncel durumda yapıyoruz, yapabiliyoruz. Ancak biz en çok bypass ameliyatlarını e, şu üç durumda tercih ediyoruz. E, diyabeti olan obez bireylerde yapıyoruz. Bunun dışında şiddetli reflüsü olan bireylerde tüp mide ameliyatı çok uygun olmayacağı için bypass ameliyatlarını tercih ediyoruz. E, ve ayrıca daha önce tüp mide ameliyatı olmuş ama revizyon gereken bazen durumlar oluyor. Bu durumda da yine bypass ameliyatlarını tercih ediyoruz. E, bypass ameliyatları e, Roux-en-Y gastrik bypass, mini gastrik bypass ve S A S I bypass, bu üç ameliyatı da bypass ameliyatı olarak tercih ediyoruz. Bu üç ameliyatın kendine göre avantaj ve dezavantajları var ve e, hastaya göre de bu ameliyatları seçmek gerekiyor. Her hastada e, bu ameliyatların hepsini yapmıyoruz tabii ki. Hastanın bazı özelliklerine göre ameliyat tipini seçiyoruz.